Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ankara'ya oyun oynuyoruz.
Halkalarla oyun mu oynayacağız? Aa, bu halkaları atıp puan kazanacağız galiba. Burada puanlar yazıyor. yirmi, on, elli, kırk. Defne bir şey diyeceğim sana. Bu puanları kazanınca ne olacak? Ödül mü kazanacağız?
Hı?
Burada bakar mısınız ya? İki tane bebek, bir tane kocaman bir köpek var.
Mami
Bir de sallanan bir tane bebek var. Evet Defne. Puanları da buraya yazacağız. Evet.
O da sayı.
Harika. Defne, şimdi atışlara mı geçiyoruz? Hadi bakalım.
Sayı atacağım.
Sarıyı atacaksın. Hadi bakalım.
Şimdi maviye.
Hadi bakalım, at bakalım.
Şimdi mavi.
Şimdi toplamda kaç tane puanın oldu biliyor musun? yüz puanın oldu. Şimdi yüz puanla bir tane köpek alabiliyorsun. Ya da iki tane bebek. Cicciobello ile diğer bebeği alabiliyorsun. İki bebeği mi alacaksın yoksa köpeği mi?
Ve iki bebek.
Hı, hadi git al iki tane bebeği orada. İki tane bebeği mi aldın?
Hı hı.
Şimdi sıra diğer ödülleri kazanmakta. Değil mi?
Bunu koyayım.
Buraya koyalım, bunlar dursun burada. Biz de devam edelim oyunumuza. Şimdi ikinci atışlarını mı yapacaksın?
Evet.
Harika.
Şimdi sayı.
O zaman başlayalım. Hadi bakalım.
Şimdi mavi.
Hadi bakalım, at onu da. Sarıyı atacaksın. Hadi bakalım. Çok güzel. Şimdi Defne, kaç puanın oldu acaba?
Aa, dokuz bu var.
Şimdi puanlarına bakalım mı? İki tane elli yani yüz. Bir tane de yirmi puan. Toplamda yüz yirmi puan yapar. Hadi gel tabelaya gidip bakalım ne alabiliriz diye. Defne, köpek yüz puanmış. O sallanan bebek de yirmi puan. Tam ona göre atmışsın.
Hı hı.
Evet.
Ay.
Onları da alabilirsin. Evet.
Bunu çalışacağım şimdi.
Bunu, onu çalıştıralım mı?
Çalışıyorum.
Çalıştır.
Bu çok güzel çalışıyor.
Evet.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my.
Evet arkadaşlar, bütün ödülleri kazandım.
Bir tane köpek, iki tane bebek, bir tane de minik sallanan bebeği kazandın değil mi? Evet Defne, çok güzel atışlar yaptın bize bugün. Harikaydı.
Bu videoda bitti.
Bu video da bitti değil mi?
Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.